Merhaba sevgili dostlar. Bugün günlerden Çengelköy NATO yolu. NATO yolunda yeni bir şube açılışımızı yapıyoruz. Sol tarafımda bayimiz Ersen Bey, sağ tarafımızda bayimizin ortağı Ali Bey. Kendisi aynı zamanda diş hekimi. Bu esnada kurdeli tutanlar da mimarlarımız. Adım adım hedeflerimize doğru gidiyoruz. Hedeflerimizi iki yüz yirmiden iki yüz kırk sekize çıkardık. iki yüz kırk sekize çıkarmamızın sebebi şuydu. Şu anda en büyük yerli burger markası iken Amerikan menşeli markaları da dahil ettiğimiz zaman en büyük ikinci burger markası olma hedefimiz var. Dostlarımız, bayilerimiz vasıtasıyla bütün Anadolu'ya da açılmaya başladık. Çok yakın bir zamanda en uzak mesafemiz olan Batman'da da şube açılışımızı gerçekleştireceğiz. Onunla birlikte şu anda yaklaşık on beş tane kadar şantiyemiz devam ediyor. Bu şantiyelerin tamamını bir ay içerisinde açmış olacağız. Ali Bey, eklemek istediğim şey var mıdır?
Dünyada, yakın zamanda dünyada da olmak üzere Türkiye'de de herkesin sevdiği, tadıyla, lezzetiyle, kalitesiyle ünlü bir markayla Üsküdar halkını buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Eyvallah. Değerli kardeşim siz?
Önce size ve ekibinize teşekkür ederim. Hepimiz için hayırlısı olsun.
Eyvallah. Buyurun lütfen. Buyurun. Hayırlı olsun inşallah. Ya Allah, bismillah.